Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yes. Dur, ne zannettin? Saat yirmi iki elli. Saat bir. Gece bir. De sizin için video atıyorum bak. Sizin Allah belanı versin. Arkadaşlar sesi kapatıp geliyorum. Devam edebiliriz. Oyuna girdim şu anda. Dur, ne zannettin senin al ben değil Allah etsin mal. Tamam sensin sensin. Dara gelmeyen kendine gelsin. White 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 senin lale. Lale. Düştük ne hale hale. Başa bin bela gelmiş. Çoktan sen gelmedin hale hale. Arkadaşlar bak, Vafe Team'e abone olmayı unutmayın. O benim ilk ve tontiş kankam. Çaçoş. Domates suratlı maymun ye. Bana mamut diyor. <laughs> Neyse. Hadi ya. Bir oyunda iki saatte girmiyor. Ben normalde hileyle oynuyorum. Ama şu an hile kullanmıyorum. Platin. Oo, bu arada size kostümü göstermeyi unuttum. Allah. Nasıl böyle bir tane kostümüm var? Ya oğlum bu ne, adam zenci ya. Victor var burada. Hemen şuradan oyunun sesini kapatacağım bir dakika. Hadi uçak, ne boş yaptın ya. Ses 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 ses. Ana ala sesin nerede olduğunu bilmiyorum. Beni duyamazsınız arkadaşlar. Hepinizden özür dilerim. Çünkü ses bazen çok fazla gelebiliyor. doksan yedi kişi hangi ara kaldı? Ve gidiyoruz. Daha ilerlere atlayacağım. Çünkü alan buralarda bir yerde oluyor. Ben geçen de Ruins'e atladıydım. Yo. Shelter'ın oraya atladım. Gidiyoruz Allah. Atladık vallahi. Gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben Ferrari miyim ya? yüz doksan beşte gidiyorum. Demek ki yüz doksan beşte gidiyorum. Eee birazdan. Ha, bu arada paraşütüme bakın şimdi. Baba paraşüte baba.
Lan zenci ben niye atladım lan? La zenci Allah belanı versin lan. Allah cezanı vermeye zenci. Zenci Çinli Çin çan çon. Zın. Eve bir tane tekme yolladık ama özür dilerim evcik. Duvara da yumruk atmazsın. Oo, bu evde bok var. İlaç mı var gerçekten sadece? Uzi almaya gerek yok. Ben Uzi istemiyorum ya. A K falan yok mu oğlum? Adamlar taramalı başladı. Oğlan niye yere atlamışsın sen? Oğlum bu ne? Küfür ederim. Yeminle küfür ederim. Korktum lan. Bunlar burayı nasıl açıyor? Ya oğlum bak korkuyorum korkuyorum. Basma şu silahı. Dur ne zannettin seni ben değil. Tutama. Oğlum su ada bak, su X T R. Adıma arınlarım yapacaktım da Ahmet Promax beş yüz otuz dört yaptım. Yes, krampon, krampon. Adım artık krampon. Krampon diye silahım var. Krampon. Krampon. Oğlum kim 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 kime sıkıyor ya? Adamlar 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 adamlarla adamlar adamlarla yapıyor. Çiçiyor. Lafım çok güzel bir. Yat aşağı. Yat aşağı. Benim de dellendirme beni. Beni de dellendirme. Yat aşağı. Sinirlerimi bozma. Silah ihtiyacım var artık. Okey. Sıfır sıkıntım var artık. Dur ne zannettin sen ben? Adam kaçla gidiyor oğlum? Adam üç yüz elli beşle gidiyor. Ve çaçamın telefon numarası otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir. Biz otuz birin otuz biriyiz. Duy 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 duy. Allah belanı. Mermileri kullan. Ölürüm Türkiye'm. Ya niye fişek atamıyorum ya? Size ölürüm Türkiye'm yapacaktım. Üf, burada hiç adam yok ya. Çok sıkıcı arkadaşlar. Dünyanın en sıkıcı map'indeyim şu anda.
Ben bunu uzaylılarla mı açacağım Allah aşkına? Uuu, ben uzaylı Mahmud'u ye. Neredesin lan sen? Seni ben yat aşağı. Yat aşağı. Ee, öyle arkadan saldırmak kolay tabi. Kaç iksir benim var lan? Kahpe. Telefon. Telefon kahpesi. Orangutan ya. Aynı bizim Brawl Stars kulübü gibi, kulübü gibi orangutan. Bu bizimkiler de benim kulübe girmeye kapatmış. Çok sinirliyim. Kafalarına bazuka atabilirim. Ama atmıyorum. Bazuka bazuka bazuka. on üç bin tane bazuka atacağım yarın. Ben bu videoyu attığımda pazartesi olabilir. Ben buradan bin kere niye geçiyorum? Yo, ben bu videoyu cumartesi günü akşam atıyorum. Cumartesi akşamı yayınlayacağım. Bulduğum her şeyi açtıydım la. Krampon geliyor aklıma ya. Max Enerji. Max'in enerji içeceğini içiyoruz. Artık biz Max'iz. Wood. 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 Allahümme salli ala. Tı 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 tı. Vay canına. Uzaylıların mekanına geldik. Ha ya burada ne bok varsa. Uy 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 uy. Çiçi yaftik. Kambiko. Atındasını pindasını pinna pantate. Minecraft. Mike Mike Minecraft. Minecraft. Niye benim silahım yok? Oo, Dünya Ligi çıktı. Süper Lig savaşı yapıyor. Dur ne zannettin seni? Eee dayı biz buraya nereden geldik? Çıkmam lazım. Ben burayı istemiyorum. Buradan gitmek istiyorum ben. Ben nereden geldim buraya? Gideceğim ben. Ben gitmek istiyorum. Ana kaldık la burada.
Şuraya erik de var. Jos kendimizi yaktık aman. Küfür edeceğim ya. Hiç video çekiyorum.
Ay programı niye böyle niye böyle olmuş?
Öyle. Ben gidiyorum. Allah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Goodbye, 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 goodbye. Zoom. Benim silahlarım yok oldu. İki tane uçak yan yana geç. Ben atlayacağım yeri biliyorum. Allah'ım ben Arap. Ben Arap'ım. Ben domates yiyen bir, osuruk yiyen bir Muhammed Talha'yım. İnşallah silahlarım gitmem. Daha bir bekle daha ya. Bu silah. Aa. Al ne çağrı istiyorum be ya. Al bekle vereceğim seni çağrı. Ne çağrıymış. Icardi, Ricardo, Icardi. Senin ben Allah belanı. O dürbünü boşuna mı aldım ben? Atıyorum bekle. Senin ben sülaleni. Ha tamam. Gel lan. Gel lan kardeş. Gel kardeş. Ne yapabiliyorsun kardeş? Hayırdır? Hayırdır kardeş? Öldürürüm seni kardeş. Kahpe. Adam altına yaptı galiba. Allah'ım yarabbim. Halilişko patates yiyor. Patates yiyor. Halilişko patates. Aynen kanka dibimde. Uy orada beyaz tofaş mı gördüm ben?
Allah'ım yarabbim. Melodies Kelo. Keleş mi lan o? Gördüm kardeş. Kanka şurada da adam var ya. O nereden sıkıyorsun kaç? Acaba kaç metreden sıkıyorsun bana? Bana kaç metreden sıkıyorsun? Ben canımı fulleyim de. Gördüm. Oradan bana nenem de sıkar. Kaç x dürbününüz var sizin? Sana. Yok kanka sıkıyor bir yerden. Buradaki keltoş nerede hala? Kanka. Gelin kendiniz savaş. Böyle ileriden ileriden. İçimde kaldı gidip satayım tabanca.
Şeker misin bal mısın? Osuruk dört. Sınıfımın şubesi dört B. Diğer sınıfımın şubesi yine dört B. Öbür sınıfımın şubesi dört B. Sonraki sınıfımın. Ah be, ah be. Neredesin? üç kurtar. üç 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 üç. Azerbaycanlı. Azerbaycanlı. Kardeş. Kardeş. Kardeş kurtar kardeş. Kardeş çok üzülüyorum kardeş. Kardeş ananı avradı. Kardeş, kardeş, kardeş. Kardeş, hadi kardeş, hadi kardeş. Aferin baba piro. Babamın da babasının da babasının da bab da babasının prosu. Profesör doktor A. Beni gebertmeye çalışan orangutan. Zehir gibi sular. O adam beni kurtarmasaydı. Ne yapıyorlar la bunlar burada? Havada öldü adam. Oh my god da. Ana benim silahlarım mermisi bitmiş. Kanks benim silahlarım mermisi bitmiş kanka. Orada kimse yok ki oğlum, ölmüş zaten o. Oh. Öbürüne de bunu alacağım kanka. Şey, bir şey yok. Silahımın mermisi yok amına. Küfür ederim ha. Şurada hızlıca bir şeyler değiştiriyoruz.
Ya ben de uçacağım ya. İçimde kaldı yemin ederim. Hey yavrum hey. Adam üç yüz seksen beş santimi görebiliyor. Benim kuduru. Hadi goodbye kanka. Ben artık gidiyorum. Hakkımın hakkına. Hakkımının hakkımının hakkına. Çat. Oğlum bir tane harita on dokuz dakika süremez. Şimdi oy. Biz bir daha da biz daha çok el atacağız ya. Ananı avradını. Oğlum Toros'ta turba mı var? Uuu, tu, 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 tu. O sırada Mark bizim yiğitlerin kullandığı araba. Çıkartıyor mu lan götünden onu? Tut, plakası ne lan bunun? Alayım da polise vereyim bari. Araba dört ayak üzerinde durabiliyor. Hey yavrum hey. Ona niye? Ana niye? Ana niye anana kulübüne gelmeyi unutmayın Brawl Stars'ta. İçinde sadece Ahmet Promax var. Başkan. Bugünlük de böyle olsun dedim ya. P U B G çekelim. Oh my god. Adam arabayla takla atıyor amına. Kapa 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 kapa. Ben pusu. Ben pusacağım. Dışarısı var mı? He var he. Avucuna alırsın ha. Hmm, bok var. Bak dışarısı. Lan dört x dürbün bunda mı? Helikopter.
Bence bunu buradan yapabilirim. Nerede, ne zaman, hangi dakika? Yuh! Ebenin amı. yirmi iki dakika elli üç saniye. Arkadaşlar diğer hesabımda Fatih beş. Fatih ne Fatih beşi? Bir tane de şey atalım. Silah oyunu, ondan sonra videoyu bitireyim. Gelin size resim çizeyim, ne çizeyim siz çeken Pro Max'leri.
Broken spirit, disparity, balance bursting at
Arkadaşlar beni duyabiliyor musunuz?
ha ha. This illusion disturbing outside. Maybe.